Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzu Tristan aldım, Tristan oynayacağım ama şu an normal bir Tristan'a gameplay görmeyeceksiniz. Çünkü 5 girdik. Şimdi diyeceksiniz kiminle 5 girdin kardeşim, bu adamlar kim? Vallahi tanımıyorum, bilmiyorum. Bayrak atmışlar, bayraktan girdim. Ne benim şimdi olduğumu biliyorlar ne de artık hiçbir şey bilmiyorlar. Oynayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuzdur belki önceden nişancı main'dim. Tristana'ya da bayağı hakimim zaten. O yüzden Tristan'a çektim ve yeni itemları falan da deneyeceğim. Karşımızda Kai'Sa Yuumi ikilisi var. Çocuklar böyle damgası da bayağı yüksek. 50 damga falanlar anlayacağınız. O yüzden hem art maç geçecek, hem yeni içerik olacak, hem 5 girmiş olacağız. Daha fazla 5 videosu gelsin diyorsanız gerekirse 5 toplarız, gerekirse bayraktan girerim. Yine de o içeriği sizlere sunarım. Ama sizlerden tek ricam videomuza like atmanız. Gerçekten şöyle bir 300-500 like gelsin. En azından ufaktan bir destek olmuş olursunuz. Hala kanalımıza da abone değilseniz abone olmanız gerçekten çok önemli. Onu da başlangıçta söyleyelim derken Amumu'nun flash'ı yok. Yavrucuğum biz şöyle girelim de. Vallahi birazcık fokus atacağım maça. Onu şimdiden söyleyeyim. Biraz bekleyeceğiz. Braum Q atarsa oynayacaksınız bu matchup'ta. Onu şimdiden söyleyeyim. Bir tane ward atalım. Ama bu yüksek ihtimal buraya gelmeyecek hemen ama. Yine de görüşümüz olsun. Şu an oynayabiliriz. Tristan 2 levelde gerçekten çok güçlü. QE'den dolayı. Hayır lan bırak. Bunlardan dürtülüyoruz ya boş boşuna. Amumu'nun görüşünü aldık. En son red'deydi. Buradaki Scuttle'a gelecek diye düşünüyorum. O yüzden biraz temkinli oynayacağız. Hem bu arada 5 girmemizin şöyle bir avantajı var. Daha fazla taktiklerden falan söz edebilirim diye düşünüyorum da. Bence şuna bir baskı kuralım ya. Kata da gelsin. Kata senin de gelmen lazım da babacım. Bak çocuğun flash'ı yok. Çok iyi. Bende kalması iyi oldu. Flash attım çünkü. Çift buff'ım var. Bence oynarız ya. Neyse NT yapacak bir şey yok. Aa! Ya vallahi keseriz de. Neyse. 5 falan olsam kaçalım ya, yapacak bir şey yok. Ufaktan bot push. Ya oğlum ne oluyor lan?
Bot push gitti ya. Tek kötü yanı o. Keşke bizim jungle'da bu sayede falan geçse artık da bir şeyler döndürsek. Neyse. Şu an şunları alalım. Yeni item dediğimiz item'ı da göstereyim şuradan. Amorant diye bir item var ya arkadaşlar. Tank item'ı. Bu maçta gerçekten çok güzel gidecek. Çünkü Diana var. Amumu falan var. Bana fokuslanacak şampiyonlar var. Etkili olacağını düşünüyorum. Fırtınayı bitirelim. Statik alayım. Ebedi'den sonra alacağım. Yani dördüncü item. Yeni item'ı almış olacağız. Haberiniz olsun da. Şu an farm farkı yok Allah'tan. Lane'i kaybettik gerçekten. 100-300 gold kaybettik ama çok da dertli olmadı kill aldığım için. Şu an bir şey yapamayız onlara kanka. Hatta bir ward'a çıkalım.
Wanna see the fireworks?
Onlar da görüşlü oynuyor. Şunu alalım mı yavrucuğum? Push falan da yokken. Onu alma be. Para lazım kardeşim. 88 gold'u aldık.
Don't hurt 'em if you don't.
Support'um gelsin artık buraya ya. Vallahi agresif oynamak istiyorum kardeşim. Gel buraya. I need help. Yardım istememin sebebi şu arkadaşlar. Adam bana gelsin diyorum çünkü bunları kesmek istiyorum. Güçlüyüz yani, keseriz diye düşündüğüm için. Keşke küçük item alsaydım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Fırtına bitmişken yani hayır diyemem maalesef ona.
See the fireworks?
Arkadaşlar birazdan ejder çıkacak. Bunlar top side'dan oyun kurmaya çalışıyorlar. Yüksek ihtimal Herald da gidecek ama. Jungle'ları geldi buraya. Bunlar ejderi oynayacak. Aa, buraya geliyor. Tamam. Burada oynayalım ya. Güzel olur diye düşünüyorum oynarsak. Şu an bir bence girilebilir diye düşünüyorum ya. Ne diyorsunuz? Al lan, çaldı. Vur kanka. Pozisyon lazım şu an birazcık bize. Bıraktık ya. Çocuğu bence bir korumaya çalışalım ya. Kötü fight ya. Baya kötü fight.
Wanna see the fireworks?
Benim ultim duruyor. Belki keserim bunları ya. Denemeyeceğim ya. Çok riskli.
Onlar base'ten oynadı. O yüzden ufak bir time yedik ama orayı aldılar mı? Alamadılar ya. Ben buradan kendimi üstün bir konuma geçirmeyi düşünüyorum. Getirmeyi daha doğrusu. Adamla şu an aynı farma sahibiz. Bir tane kill aldı sanırım. İlk kuleyi aldık. Herald'ı almalarının pek bir önemi olmayacak o yüzden. Hatta şu an yaklaşıyorum da. Bakayım. Fight oynayabiliriz diye düşünüyorum. Şu an geliyorum aslında ama. Önümüzde mi? Yok. Bak ultisi yok. Dive mi istiyorsunuz cidden? Tamam. Ters side'e kaçtı. Yapacak bir şey yok. Ben bir şey yapamam en azından. Kuşu getiriyorum kankalar. Bunun olacağı çok belliydi ya. Bir anda mid'e koşalım. Şu arkadan. Durumumuz falan hala iyi farkındaysanız. Hani taktiksel oynuyorum, hani şeyler yapmaya çalışıyorum. Geri düşmemeye özen gösteriyorum ki oyunu taşıyabileyim. Sonuçta çocukları falan tanımıyorum. Nasıl oynuyorlar bilmiyorum. O yüzden carry atmamız lazım.
More like guidelines.
Söylemek istiyorum da. Camplere falan başlayayım. Üstünde gerçekten çok fazla gold var ama alıp öyle gideceğim. Bunlar swap mı attı? Ya normalde kata dışında bir şampiyon alsaydı side'a onu yollayacaktık. Bot side'a. Ne yapıyor bu? Shen ulti attı. Back bir tur kankalar, back. Back back. Kata birazcık cover atmıyor gibi geldi bana ya. Kata'nın gelmesi güzel olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Şunu tamamlamayacağız. Çok geri düşeriz. Hatta şöyle bir şey yapılabiliyorsa item alalım ya.
Try this out.
Valla cellat tamam okey de. Şu an değil yani. Item bitti sonuçta. Arkadaşlar adamlar kulemizi alıyor. İmdat. Alacaklar, yapacak bir şey yok. Saldık. Cellat da bitti. Ya yalandan bir base'e gidelim. Birazcık Roam'la oynamaya çalışıyorum. Takıma falan ne kadar katkı sunarsak o kadar iyi diye düşünüyorum. Çünkü 8K'yım. Baksanıza farmımız falan çok iyi. Onlar orada sattı herhalde.
Get in my way. I dare you.
Mid'e almaya çalışsam nasıl olur? Yapabilirsek çok iyi olacak ama.
Kankalar bırakın çocukları, ben şunu alayım ya. Bek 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 bek. Yani kaçamayacağız, yapacak bir şey yok. Güzel oynadılar, helal. Ama kuleyi aldık. Kill aldık. Shutdown kime gitti? Shen'e gitmesi çok da dert değil ya. Problem değil. Şu diğer ejderde oynamamız lazım ya. Hadi oğlum. Hadi. Yani. Hadi. Tamam, çok da zorlamayın ya. Chat'i açalım da. Ejder'de oynatın. Biz yazalım da. Bak flash yok bunun. Al bunu kanka. Tamam, bunu da alsak. Ya yetişiriz ya. Go go. Kankalar dikkat edin lütfen. Oğlum hepsini ben kestim. Killerin hepsi bu çocukta kaldı. Problem değil. Buradan push gelmeyecek. Mid'den şu kule alınır diye düşünüyorum.
Here comes the blue.
Baron diyor. Tamam, alacağım ben. <laughs> Onu da alırız yavrum. Onu da alırız. Dert etme. Kefaret atıyor takım. Helal lan size. <laughs> Editör burayı kessin kardeşim. Celladı sattık. Yeni item bitti. Yani her şey sizin için ya. Vallahi her şey sizin için. Gerekirse kardeşim ebediyi satardım. <laughs> O kadar yani şu an kafaya koydum. Şu an zaten yüksek ihtimal last fight. O yüzden bir last fightken denemek istiyorum. Acil. Buradan yarsak olmuyor mu ya? Bence gelin lan buraya. Gel gel.
Who wears a helmet? Here comes the blue.
Tut. Şunun ucundan <laughs> düşelim abi diyeceğim de kardeşim ne oldu bir anda? Adamlar FF verdi. Random 5 oyuna girdik. Vallahi çok güzel maçtı. GG arkadaşlar. Çocuk penta falan attı. Ben hasarı falan merak ediyorum. Sonunda en azından item'ı gösterdik ya. 5 kişiye karşı mutlu oldum. Hesap 24 damga oldu. Like'ımızı atalım. 31 damga var. 33 var. 11 var. 3 var. Pardon 2'ymiş. 18 var. Hasar da arkadaşlar bu şekildeydi. Vallahi güzel maçtı. Umarım keyif almışsınızdır içeriğimizden diyelim ve artık vedalaşalım. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.